Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Steam'de 5 dolar kuralı nedir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Steam'de harcadığınız parayı öğrenmek için öncelikle Steam'i açın, yardım, Steam desteğe tıklayın. Steam destek sayfasına hesabınız sekmesine gidin. Sayfanın altındaki Steam hesabınızla ilişkili verilere tıklayın. Hesap başlığı altında kullanılan harici bakiye bastığınızda buradan ne kadar kullandığınızı, işte 5 dolar vesaire kullandığınızı bunlara bakabilirsiniz. Peki 5 dolar kuralı nedir? 5 dolar kuralı takas için minimum Steam'de harcamanız gereken miktarı bizlere aktarıyor. Yani Steam'de mesela takas yapacaksınız ya da arkadaş ekleyeceksiniz. Yani Steam'in tüm özelliklerinden faydalanmak istiyorsanız en az Steam'de 5 dolar harcamanız gerekiyor. Steam'de 5 dolar harcadığınız takdirde Steam'in kısıtlanmış ya da sınırlandırılmış hesap sorunundan da kurtulacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.